Hem hayırlı olsun, antrenmanlara başlamışsınız. Bak futbol topu getirdim sana. Hediye. <laughs>
Sağ ol anam. Ne şekersin. Çok güzel.
Tabii. Çok güzel işte, aktif futbol bu, aktif futbol.
Bu nasıl topunu, kafam kırıldı be.
Ya kız ana, kandırırlar seni be. Basketbol topudur o. Bak, bak. Bu futbol topudur. Bunu kaleye götür.
Kaleye doğru, kaleye doğru.
Hadi.
Tabii tabii. Çok güzel.
Aferin aferin.
Çok güzel. Çok
Yaşa be. İbrahim Kutluay gibisin şerefsizim be. Bas bas bas. Topa bas.
Oradan bir üçlük atarsın artık Pembe abla.
Çok iyi işte be, çok iyi be. Bas topa.
Ne var ne?
Pembeciğim. Ya kız öyle basket oynanır mı? Şıpıdı şıpıdı futbol oynanmaz.
Sen bana sabır ver ya Rabbim ya. Ne yapacağım ben bunlarla ya?
Gol!
Ya.
Gol yaptım. Gol yaptım kızım. Gol.
Yanlışım varsa düzeltin ama biz bunlara en az iki yüz gol atarız be.
Ne diyorsun be? Sadece ilk yarıda atarız.
Gel Pembe Hanım.
Canım.
Pembe Hanım, halk dansöz spor haberimizi çok sevdi. Sizi haber bültenimizde konuk etmek istiyoruz. Kabul eder misiniz acaba?
Madem halk, halk bizi istiyor canım. Halkı kırmak olmaz. Geliyoruz.
Allah!
Abi yürü gel ya.
Gel abi. Abi bizi de çekin ya. Cennet sporuz bizde.
Abi ne olur ya, biz de çıkarın ya.
Siz ilginç değilsiniz ki. Sıradan bir takımsınız işte. Sizin neyinizi haber yapalım?
Allah Allah.
Sizi niye çıkarsınlar be? Sizin ne enteresanlığınız var? Biz çıkacağız haberlere. Haydi kızlar yürüyün.
Fatoş Allah! Allah ne yapıyorsun ya? Ya Sultan!
Bir dakika, ne oluyor ya?
Alo. Siz göreceksiniz bakalım.
Sevgili izleyiciler, ne erken seçim tartışmaları ne de kuş gribi haberleri. Dünden beri bütün ülke onları konuşuyor. Kimden mi bahsediyoruz? Tabii ki dansöz sporculardan. Kurdukları kadın futbol takımıyla bir anda ülkenin gündemine oturdular. Dansöz Spor'un futbolcuları bugün canlı yayın konuklarımız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Anam kız. Ha orada, ha orada. Bir alet var ha orada. Sen oradaki aletten mi yazıları okuyorsun? Kız Sultan. Ha oradaki alete bakıp okuyor yazıları. Ben de kafadan bilir söyler sandımdı. Kopyacı bu. Valla kopyacı.
Kız hakikaten de be, kopya çeker.
Valla kopya.
Konuştu her şeyi orada yazar zaten.
Ha bak akıyor ha akıyor.
Ee, şey, nereden aklınıza geldi futbol takımı kurmak?
Ee, şey var ucunda. Ucunda onun sipali var. Hem de sipalinin kaymaklısı var hanım. On bin dolar var ha.
Aa.
Ama biz sipali için katılmıyoruz.
Aha.
Biz dansöz spor olaraktan futbolun güzelliği, barış, sevinç, dostluk, kardeşlik başka ne vardır?
Hı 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 hı.
Başka ne vardır kız böyle cafcaflı laf?
Centilmenlik.
Centilmen.
Ha, ha, ha ne?
Centilmenlik.
Ha, centilmenlik ondan. Centilmenlik için de katılıyoruz.
Çok güzel.
Ayrıca ya...
Kocalarınız takım kurmanıza nasıl tepki verdiler?
Vallahi ne beleş iş ha. Orada oturmuşsun beleş koltukta. Orada bak bak oku orada soruyor ha.
Aa.
Ay sonu maaşı cebe indir.
Ee,
Kız sana saçmalama.
Şey, çok şakacısınız. Soruya cevap verseniz.
tamam ben cevap vereyim. Kocalarımız çok kızarlar bizi. Çünkü turnuvada kocalarımızın takımı Cennet Spor'a maç yapacağız.
Silip süpüreceğiz onları.
Çok ilginç. Demek kocalarınızla maç yapacaksınız, öyle mi?
Ha.
Şimdi anam bak. Ben orada öyle bir şey yazmadı görmüyorum. Baseninden uyduruyorsun sen. Orada anam bak görüyorum başka bir şey yazıyor.
Ya kız ana karıştırma be. Bırak işini yapsın kadın ya. Yedin kadını.
Ben artık şahsen kocam Selim'e yemek yapmam. Bulaşığını yıkamam. Çamaşırını yıkamam. Artık o benim kocam değil, rakibimdir. Ha?
Kız aferin kız Fatoş.
Aa. Aa.
Ya rakibim.
Vallahi.
Çak, çak, çak.
Çak kız.
Bir telefon
Hadi çak.
Kız Allah cezanızı
bağlantımız varmış. Alo.
Ay.
vermesin. Alo.
Alo.
İyi yayınlar ablacığım.
Allah iyi yayınlar anam sana da. Kimsin sen? Kimsin sen?
Azrail'inin pembe. Turnuvaya gelirken tabutlarınızı da yanınızda getirin. Çünkü Cennet Spor olarak sizi sahaya gömeceğiz. Cennet Spor! Cennet Spor! Cennet Spor! Cennet Spor!
Ana bizim...
Kocalarınız mı?
Bunlar tabii. Başka hangi böyle canlı yayında bağırır ha?
Çak aferin be.
Hmm, bak.
Cennet! Buradan çıkış yok! Burası cennet! Buradan çıkış yok!
Oraya geliriz kafanızı yararız. Buraya geliriz kafanızı...
Ölmeye, ölmeye, ölmeye geldik. Buraya dansözü yenmeye geldik.
Alçaklara kar yağıyor düşünmedim.
Şuraya bak Salih. Yahu biz bunlar iyice kaynaşsınlar, artık kavga etmesinler diye futbol takımı kurun dedik. Bunlar iyice holigan oldular be. Televizyona çıkmışlar.
Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi dansöz sporlu kadınlar ve cennet
Banu Alkan'la Murat Taşdemir gibi birbirlerine laf sokuşturuyorlar.
Ortam iyice gerildi komiserim.
sporlu kocalarının maçı kıran kırana geçecek gibi görünüyor.
Her an bir kıvılcım çakabilir, iki takım birbirine girebilir.
Yahu bana bak.
Gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.
Bunlar turnuvada birbirlerine düşerlerse asıl sen o zaman seyreyle gümbürtüyü. Yahu hakikaten ne oldu bunların maçları Salih?
Sabah Cennet Spor'un Haliç Spor'la maçı vardı komiserim.
Ee, kim kazandı? Sakın Cennet Spor kazandı deme. Yani kazanmış olsa bile deme.
Maalesef Cennet Spor kazandı komiserim.
Eyvah, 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 eyvah. Peki pembelerin maçları ne oldu?
Dansöz Spor'un bugün Kasımpaşa Spor'la maçı var komiserim.
Allah'ım. Allah'ım ne olur bari bu maçı pembeler kaybetsinler. Yani bunlar finalde birbirleriyle karşı karşıya gelmesinler. Ne olur.
Baba hop.